Aklını alıyorum onun. Gel benim diğer malikaneyi göstereyim sana.
Sikerim ama ha.
Ne var amına koyayım, gel burada bizim.
Bu ne lan kardeş böyle? O malikaneden oraya, oradan oraya. Amına koyayım madem bu kadar paran var. Dürbük götüne sok yani. Ne diyeyim ki?
Gel üst katı göstereyim.
Ya kardeş. Geziniyorum. Bir ihtiyacın varsa ara falan diyorlar. Şimdi yarın hepsini tek tek arayacağım. Yani
<laughs> Ara ara olur.
Yani yarın tek tek arayacağım. Hayret bakıyorum sen hala hiçbir şey sormuyorsun. Oğlum ne düzenbaz adamsın lan Metin. Lan ne düzenbaz adamsın oğlum. Asa ayağına yine sikiyorsun değil mi lan milleti? He?
Ne, ne sikiyorum oğlum? Oyun oynatıyorum adamlara.
Ya Metin. Bırak bu işleri.
Bırak bu işleri de oğlum. Benim ilk...
Ha dön sola dön. Pe peşle şunu. Bahre arkadan yapıştır. Götten koy ona, bayılır belki.
Senin ben verdiğin aklın, fikrin, yapacağın işin.
Ay!
Senin ben.
Güzeldi lan. Ama
Senin ben döndüğün yolun amına koyayım ben. Senin şansının amına koyayım ben.
Yatar yatar bık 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 yatar.
Hep senin yüzünden abdest aldın mı sen?
Hiçbir fikrim yok.
Yani hissedersen çok minimal seviyede hissedeceksin. Yani böyle sinek ısırığı gibi.
Belki ben onu alsam, bir yerlerime sıksam faydası olur mu?
Viagra değil, sakin ol. Ne faydasını göreceğim.
Oğlum uyuşturacak işte. Hesap.
Komiserim ne yapabilirim ki zaten ya?
İyi tamam, takmayalım o zaman.
Aa!
Acı yok, acı yok.
Geçmiş olsun tarihsiz.
Anam anam bunlar da.
Gelin bakayım.
üç market, üçü de sak.
Biz tek atamadık daha.
Biz üç mar üç market girişimi daha giremeden hastane.
Şimdi e, bunu bir kişi alsın. Bir kişi alsın bunu koyduğumu. E, benim dediğim yüzde yüz win. Direkt kazanacağız.
Ay ka- ya ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni bıraktım.
Düşünün.
Niye bıraktım? Kalbimi bıraktım.
Ama bak burada atladığımız o
Lan ne oldu?
Aman o.
Ne?
Güzel. Etraf kontrol ediyorum.
Tamam et sen, ben bunu bir çekeyim kenara.
Şöyle.
Felix diyor ya.
Abi ben gidiyorum. Çabuk bırak, çabuk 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 çabuk. Çabuk lan çabuk.
Oğlum çok iyi.
Atla, geldiler geldiler. Atla.
Aldı mı? Aa aldı. <laughs> Son anda aldı. Umarım takip etmezler. Gelin alın lan bizi. Heh aferin. Az önce anlattım. Helal lan. <laughs> O ne oğlum, onu siliyor. <laughs> Krom bize düştü.
Tamam çektim drone'u.
Ee, beyaz Masakro'da üç kişi mevcut. Herhangi bir durumda kaçabilirler ya da basabilirler. dört mü oluyorlar, kontrol ediyorum. Çıktılar, Masakro'ya bindi.
Attı saldırıya arabaya.
Diğerleri koruyor. iki bindi. Ee, bizim tarafa doğru.
Bize geliyorlar.
Ee,
Ananı sikeyim, saldırıya geçti.
Basıyor charger'ı. Aktif çatışma.
Allah rahatlık versin.
Örtüsünü.
Allah'ını seven üstüne torpak alsın.
<laughs> Eyvallah. Ekip kim kim? Bahri.
Lan finish. Ama hayır lan ters tokat. Ah, oy. Hayır hayır çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gücümü alamadım Şahan abi. Çok Os Osmanlı tokatını gördün mü Şahan abi?
Osmanlı tokatı.
Ka karnına iyi vurdu bu arada. Var mı bir şey?
Os Osmanlı tokatını gördün mü sen?
Gördüm gördüm.
Şamarı koydum gördün mü? Yolculuktu. Yani.
Gidirmeyin. Hayır
hayır. Ben yapmadım hocam. Erkin abi arıyor. Erkin. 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 Hocam dur hocam hocam siz ne yapıyorsunuz? Ben gidiyorum ya. A üçe ben biniyorum da ben on beş yaşından beri çalışıyorum. Sen de çalışıyorsun.
Şey diyormuşum, veriyorum hemen. Onu al.
Sugar daddy. Hadi bakalım.
Söyle ben.
Saçmalama, gel şuraya.
Ya sen araba alacaksın.
Soyduğunuz yerin oraya gitti, geri geliyor.
Ben aracı soyduğumuz yerin
Birleşiyorlar, birleştiler, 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 kaçıyorlar.
Dalmayalım.
Ba- bakın birleştiler, başka yere gidiyorlar.
Yaralıyı mı alacaklar?
Hayır, hayır, sahile gittiler. Arkadaşlar, bak. Abicim, bakın size basıyor. Şu an araçla size basıyorlar arabayla. Geldiler, dibinizdeler, arkanızdalar.
Nerede, ne taraf?
Sahil arkası, sahil arkası. Bir gelir misin?
Efendim.
Şaşırt ya beni.
Abi sizin niye benden beklentiniz var ki?
Benden değil de şu arabadan az bir beklentim var o yüzden.
Vallahi satıyorum ya. Metin geldi üç yüz bine satıyorum. Sikerim arabasını şimdi. Yemin üç yüz bine satıyorum.
Sallamak gerekiyor.
Allah seni kahretsin.
Bir dahakine, bir dahakine.
Kusura bakmayın birader. Onunu sikeyim. Ne oldu lan herif?
Ne oldu lan öyle?
Oğlum adam yok oldu amına koyayım.
Hiçbir şey yok.
Kanka.
Oğlum bu senin patron değil mi lan?
Benim benim onda da lisans var.
Oğlum sen adamsın bu arada.
Oğlum benlik bir şey yok ki. Kars'ı arıyorum. Kars'ı buraya çağırıyorum. Malzemeleri verip gidiyorum.
Adam şansını.
Alo.
Sezer'de bir şey yok.
Şimdi, hatta biz dört kişi falan vurduk. Kaç kişi aradınız? Ben kimseyi aramadım. Sen iki aradın.
ben, ben Bir aradım. Ben ben aradım da benimkine Ferit e, Ozan bakmış.
Alo efendim. İyi öyle takılıyorum. Ee, ne zamana? Ee, bir on beş dakika falan bekletsem olur mu? O da yok. O zaman otuz
Arasında kaldım. Yelekte bir şey olmadı. Şuraya düştüm. Yelek mahvoldu. Aa! Saat kaç? Ay daha çok var ya. <laughs> Bir saat yirmi dakika var daha. Elektriği mi kessek, ne yapsak? Ne olsa bir anda elektrik mi kesilse?
Daha iyi olur, yolu kapamayı istiyorsan.
Biz ne ara geçildik diğerlerine ya?
Ben çok şey oldu, haksızlık oldu. Önde biraz yavaşladım. Benim arkaya geçmem gerekiyor.
Sonuncu olmadık. Sondan birinci olduk. Ama sanırım şey de Rıfat da şey yaptı. Kaza.
Bu araba jugu sattırır insana ya. Allah'tan Gauntlet'in şeyi gelmiş de.
Ben bundan alayım bir iki yüz bin biriktiririm chat. Net yani. Yok hani iki yüz bin net biriktirmem lazım. Ya da Ejder'e söyleyelim. Ejder kendi arabasını satsın, Ejder'e bundan yapalım. Jugu'yu sat. Yok, Jugu'yu satmam ama şunun güzelliğine bak. Jugu'nun güzelliğine bak.
Çok şey geliyor bana dışarıdan bakınca.
Bu araba var.